Otoriter arzular, tek adamlığa duyulan özlemler, demokrasiye muhalif tavırlar bu yıl içinde eşikleri aşmıştır. Gündeme getirilen başkanlık sistemi, kabul edilen Büyükşehir Belediyesi Kanunu, federasyon modelinin ön hazırlıkları olarak bu yıla mühür vurmuştur. P K K'ya af çağrıları, İmralı canisinin temize çıkarılma sinsilikleri, militanlara aklama düzenekleri, terörle müzakere kararlılıkları, dağa çıkmayı meşrulaştırma hezeyanları ve teröristlerle kucaklaşmalar bu yılda sürmüştür. Elbette hangi ülke olursa olsun bir başbakanın dinlenmesi, özel veya siyasi konuşmalarının kayıt altına alınması bir skandaldır, tam bir kara mizah örneğidir. Ancak Başbakan Erdoğan'ın dinlenmesinin şimdi gündeme getirilmesi ve dikkatlerin buraya odaklandırılması üzerinde hassasiyetle durulması gereken bir durumdur. Bu olağan dışı gelişmenin zamanlaması, yeni bir kurgunun, yeni bir planın ve gizemle örülmüş yeni bir komplonun devrede olduğunu göstermektedir. Başbakan Erdoğan madem dinlenmiştir, madem karanlık niyetler çalışma ofisine, özeline ve dibine kadar nüfuz etmiştir, o halde bunu neden şimdi gündeme getirme gereği duymuştur? Açıkça söylemek lazımdır ki, Başbakanın dinlenmesi milli güvenlik sorunudur. Ve şayet tarafı olduğu diyaloglarda devlet veya hükümet sırları seslendirilmişse bunlar belirli mahfillerin eline geçmiş demektir. Kim ya da kimler hangi amaçla Türkiye Cumhuriyeti Başbakanını dinlemiş ve hakkında bilgi toplamıştır? Yoksa gündem belirlemenin başbakan olmak için şart olduğunun düşünülmesi yeni bir gündemin mimarisini mi gerektirmiştir? Başbakan Erdoğan'ın yanına kadar sokulmuş, başucuna kadar girebilmiş, odasında bulunma yetki ve iznini alabilmiş kişi ya da oluşumların ellerinde ne tür bilgi ve ses kayıtlarının olduğu muammadır. Bize göre Türkiye açık bir tehdidin ve çok yönlü bir kuşatmanın altındadır. Başbakan Erdoğan'ın dinlendiğine dair iddiaları, Adalet Bakanı'nın ben de dinlendim sözleri bir şeyleri kapatmaya veya tevil etmeye çalışmanın telaşı ve ön alması olarak da yorumlanmalıdır. Yürüyen bazı darbe davalarında gizli dinlemelerle elde edilen bilgilerin kullanılması ve hukuki neticelere etki yapması bu sayede normal karşılanacaktır.
Anayasa Mahkemesi'nin hukuka uygun olmayan dinlemelerin delil sayılamayacağıyla ilgili kararının nasıl sonuç doğuracağı ise yakın zamanda net olarak anlaşılacaktır. Diğer taraftan bölgesel gelişmeler vahim bir merhaleye gelmiştir. Kürdistan'ın kurulması ile ilgili her gün bir temas ve hazırlık olduğu yazılıp çizilmektedir. Nitekim bu doğrultuda Türkiye ya yabancı istihbarat örgütleri tarafından bölgesel dizayn amacıyla meşgul edilmekte ve tartışmalara gömülmek istenmektedir. Ya da Başbakanın izah edemeyeceği ilişkileri, açıklayamayacağı sözleri ve milli varlığımıza aykırı karar ve hareketleri vardır. Böceği devam ettirmeyelim açıklaması aslında sakladığı, örtmeye çalıştığı bir şeylerin varlığına delalettir. Telekulak çeteleri, derin gırtlak şebekeleri, röntgenci örgütler her tarafa sıçramış ve yerleşmiştir. Türkiye dinlenmekte, sokaklar izlenmekte, özel hayatlar saldırıya uğramakta ve insanımız fişlenmektedir. Bunun adı tam anlamıyla Korku İmparatorluğu, Orta Doğu rejimi ve Gestapo sistemidir. Mucidi A K P, tetikçisi yerli ve yabancı yandaşlar, propagandistleri bazı medya ve sivil toplum örgütlerinde yer tutmuş, kararmış vicdanlardır. Bu itibarla Başbakanın dinlenmesi doğal ve malum bir akibettir. Bu yolu kendisi açmış, bu mecranın kapısını bizzat kendisi aralamıştır. Başbakan Erdoğan, Genelkurmay başkanları dinlenirken rahatsız olmamıştır. İnternette çarşaf çarşaf yayınlanan konuşmalardan hicap duymamıştır. Mahkemelerdeki beyanların sızdırılmasından, tanık ve sanık ifadelerinin deşifre edilmesinden gocunmamıştır. Ana muhalefet partisi genel başkanlığı yapan bir şahsiyetin özel hayatı ahlaksızca didiklenirken hiç müdahalede bulunmamış, aksine bunu siyasi malzeme yapmıştır. Ve partimize kaset tuzakları kurulurken, parti binamızın etrafında siyah camlı dinleme araçları gezerken suspus halde hiç renk vermemiştir. Siyasete şekil vermek, siyasete istikamet çizmek, partilerin ahlaksızca itibarsızlaşmasına, itibarsızlaştırılmasına sessiz durmak, aynı zamanda darbe vurulmasına ve buhrana sürüklenmesine ön ayak olmak, ara rejim yönetimlerinin bile aklına gelmeyen kepazelik ve çirkefliktir.
Tıpkı darbelerle ilgili oluşturulduğu gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu kurularak geniş çapta dinleme ve gözetleme suçlarının üzerine gidilmeli ve Türkiye'nin bağrı böcek, sinek, akrep ve yılanlardan temizlenmelidir. Başbakanın istifini bozmaması ve bu çağrımıza kulağını tıkaması halinde kendisi ve hükümeti hakkındaki şüphelerimiz gerçeğe dönüşecek, böcek çiftliğinin A K P eliyle kurulduğu ne kadar inkar edilse de ortaya çıkacaktır. Yıllar içinde her defasında çetelerle mücadele ettiklerini ve bunları bitirdiklerini duyuran Başbakan, aslına bakarsanız organize suç teşekküllerinin bir adım ötesinde olduğunu ya görememiş ya da onların bir uzvu olmuştur. A K P kendi derinliğini çoktan oluşturmuş, ayak oyunlarıyla millet iradesini temsil ettiğini zannetmiştir. Başbakan Erdoğan önce bunları düşünmeli, geçmişte günahlarıyla yüzleşmeli ve yanlıştan dönecek fazileti acilen göstermelidir. Şu kadarını ifade etmeliyim ki A K P beslem, beslemeli haşereler mutasyonuna uğramış, üreyerek başına buyruk hareket etmiş ve bumerang gibi dönüp sahibini vurmuştur. Anlaşıldığı kadarıyla Başbakan bugüne kadar böcekleri siyaset operasyonları için kullanırken bazılarının kontrolden çıkıp kendisini hedef alacağını ne hikmetse öngörememiştir. Gayet tabii olarak Başbakan Erdoğan önce çevresine bakacak, kimlerle oturup kalktığına dikkat edecek ve kendi bakanının ifadesiyle dinlenmek istemiyorsa çok konuşmayacaktır. iki bin on üç yılının en öncelikli konular arasında bunlar yer almalı ve Türkiye'nin kamburu haline gelen kanun dışı eğilimler ve mafyatik gruplar vakit geç olmadan bitirilmelidir. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Oraya kadar girmiyor.